Kıbrıs'tan hepinize merhaba. Ben Deniz, Lefkarpa Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyorum. Bugün sizin için tekrardan bir market videosu daha çekmek istedim. Çünkü fiyatlar sürekli değişiyor ve Türkiye'deki bir marketle Kıbrıs'taki bir marketi kıyaslamak yerine bu sefer Kıbrıs'ta benim evime en yakın olan, yürüme mesafesinde olduğu için sürekli alışveriş yaptım, markete gittim. Oradan sizin için bazı şeylerin fiyatlarını öğrendim. Fiyatlarını öğrendiğim şeylerin içerisinde kişisel bakım malzemeleri var, abur cuburlar var, süt ve süt ürünleri var, temizlik malzemeleri var. Bu videoyu çekmemdeki amaçlardan bir tanesi geçen videoda bahsetmediğim şeyler vardı. Mesela kişisel bakım ürünlerinden hiç bahsetmemiştim. İşte peynirden hiç bahsetmemiştim. Temizlik ürünlerinden hiç bahsetmemiştim. Bir de kişisel bakım ürünleriyle ilgili bir video çekmemi istediniz. Türkiye'deki fiyatları karşılaştırmak amacıyla. Ben sürekli size diyorum ki Türkiye'den getirin, Türkiye'den getirin. Şimdi neden böyle söylediğimi anlayacaksın. O zaman gelin kişisel bakım ürünleriyle başlayalım. Törpü yirmi beş lira, tırnak makası otuz bir lira, duru duş jeli otuz beş lira. Bir de geçen videoda bahsettiğim fiyatları inandırıcı bulmayanlar olmuş. Bu yüzden bu sefer market reyonlarının çektiğim fotoğraflarını da videoya koyacağım. Palmolive duş jeli kırk iki lira, Hacı Şakir duş jeli yirmi dört lira. El kremleri otuz dört liraya da var, yetmiş liraya da var. Fiyat aralığı çok fazla değişiyor. Ama bence o küçücük paketler için oldukça pahalı. O yüzden ben kendi kremlerimi Türkiye'den getirdim. Kadın şampuanları yani Elidor, Dove falan bunlar kırk lira. Erkek şampuanları da Clear kırk sekiz lira. İkili Signal diş fırçası kırk lira. Garnier makyaj temizleme suyu ki çok da büyük olmayanlarından seksen beş lira. Signal'in beyazlatıcı diş macunu elli mililitre yirmi dört buçuk lira. Ipana'nın diş macunu yirmi üç buçuk lira. Colgate'in üçlü etki diş macunu yirmi sekiz lira. Ve Eyüp Sabri Tuncer'in saç sirkesi frambuazlı. Ben bunu Türkiye'den aldım. Türkiye'de gratis'te elli liraydı herhalde. Yani bir hafta önce falan olmuştur maksimum. Burada doksan iki lira. Aynı ürün. Hiçbir fark yok. Orada elli yedi, burada doksan iki lira. Neredeyse iki katı. Şimdi biraz temizlik malzemelerinden bahsedelim. Çünkü eğer evde kalıyorsanız özellikle bu temizlik malzemelerine ihtiyacınız olacak. Bingo'nun yumuşatıcısı kırk bir lira. Bingo'nun sıvı deterjanı, bu şu üç litre olanlar. Bunlar elli sekiz lira. Bingo'nun oksijen çamaşır suyu on beş lira. dokuz yüz mililitre Pril bulaşık deterjanı otuz beş lira. Bir de Glanex deterjan diye bir marka varmış. Ben ilk defa duyuyorum bu markayı. Onun sıvı deterjanı on bir lira. Birazcık da yiyeceklerden bahsedelim. Cipsler Kıbrıs'ta genelde on iki lira civarı. Meyve suları yirmi iki lira. Meyveli sodaların tanesi genel olarak dört lira yetmiş beş kuruş. dört yüz gram çoko krem kırk lira. Yüzlü doğuş çay seksen lira. Torku'nun üçlü bisküvileri yirmi lira civarı. Lifalif'in yulaf ezmesi otuz dokuz lira. yedi yüz elli gram esmer bulgur on yedi lira yetmiş beş kuruş. Baldo pirinç otuz iki lira. Kırmızı mercimek otuz lira. Yeşil mercimek kırk lira ve otuzlu yumurtada yumurtaların boyutuna göre fiyat da değişiyor. yetmiş bir lira ya da yetmiş sekiz lira. yüz gram Pınar Labne'nin fiyatı on dokuz buçuk lira ile yirmi üç buçuk lira arasında değişiyor. Pınar dilimli burger peyniri bir paketin içinde yirmi altı tane var. kırk sekiz lira. Ton balığının fiyatı da bu hani yüz altmış gram büyük olanlar var ya, iki tane içinde yüz altmış gram oluyor. İşte onların fiyatı kırk iki ile kırk beş lira arasında değişiyor. Kepekli makarna on üç lira doksan dokuz kuruş ve son olarak tavuk etinin, göğüs şeklindeki tavuk etinin kilosu seksen lira.
Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer çektiğim videoları faydalı buluyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir de videonun başında da söylediğim gibi burası benim evime en yakın marketin fiyatları. Fiyatlar Lefke'de ya da Kıbrıs'ın içinde marketten markete göre değişiyor. Lefke genelde diğer bölgelere göre ucuz bir market. Eğer Girne, Lefkoşa ya da Mağusa gibi daha büyük bir şehirde okumaya geldiyseniz o zaman karşılaşacağınız fiyatların daha yüksek olabileceğini unutmayın lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.